Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere zincir çekmesini bile e, bilen herkesin yapabileceği çok kolay bir model anlatımını yapmak istiyorum inşallah. Modelimiz hem çok şık duruyor hem de çok kolay hanımlar, hem de çok fazla pul gitmiyor. E, siyah yazmada e, güzel bir leopar rengi pulla inşallah bu modeli hazırladım ve modeli bitirmek üzereyim. Bitirmeden de sizlere modelin anlatımını yapmak istiyorum inşallah. Bu, bu güzel yazmayı da kendime yapacağım. Terzi söküğünü dikemez diye bir laf vardır ama onu bu sefer kırıyorum inşallah. Kaç milim pul kullanmışım? Pullarımız ısıya dayanıklı mı? E, nasıl bu oyadaki püf nokta nereden geçiyor? Bu detayları izlerseniz sizler için çok faydalı bir bilgiler olacaktır. Kanalıma da abone olarak bana destek olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Yazmamız siyah, pullarımızı da şöyle göstereyim. Leopar pullardır. Pullarımız sekiz milimdir. Kenarında delikleri vardır. Bu şekilde şöyle gördüğünüz gibi. Siyah renk yazmaya da harika bir uyum sağladı. Pullarınızın kaliteli olmalısı, olmasına çok dikkat edin hanımlar. Bazı pulları kaliteli diye de alsak da ütüde erime yapabiliyorlar. E, emeğinizin ziyan olmasını istemiyorsanız öncelikle pullarınızı bir ütüde ısıda deneyin. E, pullarımız yamuluyor mu, nasıl, kaliteli pul mu diye analiz edin. Ondan sonra modelinizi yaparsanız emeğiniz ziyan olmamış olur. E, bu modelimizi hanımlar, benim elimde elli gram pul vardı. Modelimi bitirmek üzereyim. Çok az bir yerim kaldı. Bu model için elli gramdan e, bence dört tane oya çıkar diye düşünüyorum. elli gram sekiz milimlik pul alırsanız bu model için dört tane rahat oya çıkar. Şimdi modelimize gelelim. Yazmam siyah rengi zaten. İpimde hanımlar ben birçok siyah renk ipi denedim. En güzeli Kaplan marka. Kaplan markanın ipi çok güzel, çok yumuşak, örümü çok güzel. Diğer bütün markaların ipleri çok sert, hatalı çıkıyor, örümü zor, ütüde istediğiniz performansı sağlayamıyorsunuz. Altın başaktır, yabalıdır, diğer siyah ipleri alırsanız örümcekli oyalar için çok ideal bir e, oya. Bu oyada örümcekli oyalarda kaplanın e, siyah rengi çok ideal değil hanımlar, ama onun dışındaki bütün oyalarda kaplanın siyahı favorim diyebilirim. Dediğim gibi yazmamı şöyle bitirmek üzereyim hanımlar. İki taraftan da modeli şöyle önünüze getireyim, görün istiyorum. Bu model çok kolay bir model ama ne yapmanız gerektiğini sizlere teker teker anlatacağım. O kadar ince yapmışım ki tığlamasını da modelin yüzüne tarafı tersine tarafı kendim bile ayırt edemedim.
Bakın hanımlar, model bir zincirden oluşan bir model ama zincirlerinizi çok güzel çekmeniz gerekiyor. Sıkı sıkı çekmeniz gerekiyor. Ütüsünü çok detaylı bir ve güzel bir ütü yapmanız gerekiyor. Hem ön yüzünden hem de arka yüzünden çok baskın bir ütü vurdum ben. Hatta şöyle şunu ben tekrar bitirdiğimde tekrar yine bir ütüsünün elden geçecek hanımlar. Pulları mesela diyelim ki ütüyü aldık ya, bir elimizle ütüyü tutuyoruz. Bir elimizle de pulları şu şekilde, inanın teker teker bütün pulları eliniz değe değe diyebilirim, ütülemeniz gerekiyor. Bunun sadece zorluğu ütüsü hanımlar. Ütüsünü biraz detaylı yapmanız gerekiyor. Detaylı ütü yaparsanız oyanız çok güzel duruyor. E, pullarım kesinlikle ütüde hiçbir zarar görmedi. Gördüğünüz gibi üstüne ben bez kullanmadım. Ütüm çünkü şeyin pulumun kaliteli olduğundan emin olduğum için üstüne bez koymadan direkt ütüledim. Pulların üstüne de ütü sürdüm. Hiçbir sorun yaşamadım. Şimdi bakalım tığlamamızı nasıl yapmamız gerekiyor bu model için. Tığlamamızda şöyle birebir görün hanımlar. Şöyle bakalım. Çok sık batılmış iki zincirle tığlama yapmamız gerekiyor. Yani tığlamamızı iki zincir ve sık batılmış iki zincir olmalı. Yani anlatımı çok kolay. Bütün detaylarını verdim zaten. Şimdi burada bu modelimizi yaparken ikinci bir detay, benim elimin ayarı vardır. Zincirleri saymayayım vesaire vesaire olmaz hanımlar bu model için. Bu modeli yapanlar kesinlikle zincirlerini saymanız gerekiyor. Çünkü modeliniz düzgün durması için bu modelde zincirleri saymak gerekiyor. Hemen başlayalım. Yazmamın da markası hanımlar Cenk marka. Ben genelde Cenk ve Reyyan markayı kullanıyorum. İplerimizi pula, şey, pullarımızı ipe dizmiyoruz. Tek tek alarak çok kolay bir şekilde örülüyor. Başlangıç noktası zaten modelimizin çok kolay olduğu için örmüş olduğum yerden devam edeceğim. İpinizi tığınıza sabitlediniz. Şöyle tığ battı içinden giriş yaptık. bir, iki, üç, beş, altı, yedi. yedi zincir ama zincirlerimizi ne kadar sıkı çekersek o kadar güzel oluyor hanımlar. Bu modeli mesela ben akşam ördüm, bitirmek hani video için ayırdım size. İnanın sıka sıka şu parmağımın şurası gerçekten çok acıdı. Çünkü e, ipi selpes bırakmadım sıkı olsun istediğim için. Pulumu bu şekilde aldım, kapattım. Şöyle ipimle tığımın arasından arkaya attım. Şöyle bir kapattım ve sıkıladım. Bu kapattığım bir zincir saymıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. İki tane tığ battı atlıyorum. Üçüncü tığ battısından giriş yaptım bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Pulumu aldım bu şekilde hanımlar. Şöyle taktım.
Pullarımızın tersi yüzü yok. Ne tarafa denk gelirse o şekilde takıyorum. İpimle tığımın arasından arkaya attım ve kapattım. Kapattığımı zincir saymıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. iki tane tığ battısı atlıyorum. bir, iki tığ battısı atladım. Üçüncü tığ battısından giriş yaptım. Ben bu şekilde iki tığ battısı atlayarak yaptım. Siz nasıl isterseniz öyle olsun. Hatta bakın şurada o kadar sık yapmışım ki tığlamayı çok fazla sık yaptığım için üç tane atlamışım. Çok aşırı eliniz sıkıysa üç tane de atlayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Buradan hemen leopar olduğu için inanın pulların delikleri zor gözüküyor. Kapattım. Şöyle arkaya attım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İstediğiniz pul çeşidiyle bu modeli yapabilirsiniz. Ben kendim kullanacağım için e, bu şekilde pul kullanmayı uygun gördüm. Hoşuma gitti. Bu şekilde takacağım inşallah. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Pulumu alıyorum. Bu şekilde kapatalım. Şu şekilde aldık. Kapattık. İpimizle tığımızın arasından geçirip arkaya attık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. iki tığ battısı atladım. Üçüncüden giriş yaptım. Model bu kadar basit hanımlar. Bakın şöyle. Modeli tabii ki ördükçe bu e, zincirler kırışıyor falan bir e, çirkin bir hal alıyor. E, o çirkin hali böyle düzelte düzelte ütüde ütülediğinizde kalıp gibi bir model çıkıyor bu şekilde ve oyanız eskiyene kadar hanımlar çok güzel baskın bir ütü yaparsanız ütüsü bozulmuyor. Ve bugünkü modelim de bu şekilde, hem çok kolay yeni oya öğrenenler için hem de herkesin yapabileceği harika bir model. Siyah yazma ile leoparın uyumu şahane oldu. Mutlaka deneyin. Hatta elinizde işte pullu oyalar yapıyoruz ya. Az ondan kaldı, az ondan kaldı diyelim ki onların hepsini harmanlayıp böyle bir model yapabilirsiniz. Siyah renkte her rengi kaldıran bir renk yazma rengidir. Bütün tek renkler, birçok renkler her rengi kaldırabilen renklerdir. Laciverttir vesaire. Ben düzlere çok kolay böyle rengarenk uydurabiliyorum, yani kaldırıyor çünkü. Desenli yazmaya da düz yazmaya da kullanabileceğiniz harika bir model. Mutlaka deneyin hanımlar. Abone olarak da bana destek olursanız çok çok mutlu olurum. Ve aynı bu şekilde de şurada halay mendilleri de yaptım hanımlar. Ben böyle bu şekilde halay mendilleri de yapıyorum. Ee, bu halay mendilindeki sistemde yine bu modeldeki sistemin aynısı. Sadece zincirleri biraz büyük yaptım ve bu şekilde lira pullar ekledim. Halay mendili yaptım. İşte böyle. Bir başka videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.